Bana göre Türk çayı vasat bir çay. Yani iyi bir çay değil. Dünya çayları arasında bana göre ilk 10'a girer mi çok emin değilim. Bir çayı güzel yapan şey nedir?
Şöyle üzerine verilen emek.
Evet.
Bütün çay ülkelerini gezdim. Dünyanın hiçbir yerinde çayın makasla toplandığını görmedim. Çaya makas değmez, değmemeli.
Mez.
Çünkü o anda tarlada oksidasyon başlıyor. Tabii ki ya birçok üründe olduğu gibi toplandıktan sonra en kısa sürede üretime gitmesi gerekiyor.
İçmesi lazım.
Ya zeytinde daha da fazla hissediliyor bu. Gene çay okside oluyor falan. Hani birazcık örtüyor bazı şeyleri. Artık bitkiler biraz yaşlandı. Maalesef toprak çok kötü. Taşlaştı artık. Hani bilinçsiz ilaç kullanımı, gübre kullanımı.
Ha, ilaçlı.
Öyle olunca ne oluyor? Bitki nasıl yetişsin?
Hava alamıyor.
Ama şu, evet mesela dünyada en çok çay tüketen ülkeyiz. Bunu biliyoruz. Ama Türk çayı diye bir şey şeyde yok.
Literatürde yok.
Literatürde yok. Çünkü biz çaya sadece bir alışkanlık olarak bakıyoruz. Bir değer olarak bakmıyoruz ki.
Bir lezzet olarak, bir değer olarak bakmıyorum.
Evet, lezzet olarak, değer olarak bakmıyoruz. Ama şöyle de bir şey var. Biz bunu belki de evet çayımız şahane olmayabilir ama sunumuyla, kültürümüzdeki yeriyle biz bence bunu böyle anlatmalıyız. Demleme şekliyle. İnanın bu demleme şekli de hiçbir yerde yok.
Ekmek şekli.
Yani şey var, semaver kültürü var. Ama biz bu demleme şeklini sadece Türkler uyguluyoruz baktığınızda. Bu da çok özel bir şey. Bir de farkında mısınız? Biz çok kaynar severiz çayı.
Evet.
İnsanlar ılık ılık içer.
Ilık içerler.
Bize öyle bir şey geldiğinde soğumuş falan deriz.
Hatta soğuk içerler.
Kaynar içmeye alışmışızdır Türk milleti olarak.
Evet, ağzın bakır kaplı mı derler ya hatta bizde çay içenlere.
<laughs>
Bir de bize şeker atılır mesela çaya. Dünyanın başka hiçbirinde ben şeker atıldığını görmedim çaya.
Şeker, evet, evet. Evet, yok, aynen.